Selamünaleyküm arkadaşlar.
Hemen gelemeyiz.
Bu sabah da Salih'le pazara gidiyoruz.
Şu anda gelemem şimdi.
İşleri bütün gelin hemen.
İşleri bitiremeyiz hemen.
Alışveriş yapacağız. Ev eksikleri.
Şu anda bitiremeyiz işleri. Yok daha biraz daha iş.
Nerede? Niye?
Dur Salih bir şey diye. Ne istiyorsun Salih?
Daha iş. İşimiz daha çok iş var ya.
Her zaman olduğu gibi arkadaşlar Salih yine takım elbisesini giydi.
İşler işte.
Salih.
Bırak ibiyi bırak gel.
Baba hindiye takılıyor.
Senin hobin mi Salih o? Sen onsuz yaşayamıyorsun.
Salih ibiyi de götürelim mi pazara?
He?
İbiyi de götürelim mi pazara?
Ayaklarını bağla. Çuvalı aldı git.
Geçen arkadaşlar takipçimizin biri ille bana sat dedi Salih'e hindisini.
Ha, satar mı Salih?
Yok arkadaşlar.
Hiçbir şeyine dokunmayacağım bunun. Hiç.
Salih hemen 5 dakikada caydı yani geri. Satmaya. Şimdi pazara gider, gezer, dolaşı bakar onlara.
Yok sonra şey ederim ben onu. Satarım, böyle olmaz benim sonra şimdi.
Biz de evin eksiklerini alacağız.
Benim işim böyle olmaz. Bari binelim motora.
Tamam Salih bin hadi. Salih traktöre binelim diye.
Traktörüm var. Ya buraya çıkacağız hadi.
Hadi bismillahirrahmanirrahim. Tek kendini düşürme.
Tamam ana.
Salih dediklerimi unutma.
Salih paran düştü la. Demir paran düştü.
Lan kocaman. He?
1 milyon düştü al.
Yok tamam bakayım sana.
Pirincinden, makarnasından, kırmızı mercimeğinden. Madem ki ben gidemiyorum hayvanlarda.
Tamam biz hemen gidip gelelim çabucak.
Şehriyesinden gayrı ne lazımsa
Gelemeyiz hemen. Şu anda çabuk gelemeyiz.
Tamam.
Şu anda çabuk.
artık sen ev sahibisin.
Yok şimdi çabuk gelemeyiz şu anda.
Tamam anne tamam alırım ben hepsini alırım.
Salih.
Hemen gelemeyiz şu anda çabuk.
Ne diyorsun Salih? Hemen gelemeyiz diye Salih. Tabi pazara gelecek, ibilere tavuklara
Ha, gel Salih gel.
Yok tavuk gitmedi ya belki.
bakacak bir kere. E?
He?
Gitmedi belki.
Anam.
Gayrı ne eksiyse
Bilmiyorum bakalım ya şimdi.
Tamam Salih.
Berat Gilgeli onlara yiyecekli alın. Berat'a çorap al.
Tamam anne.
Hadi gari gidelim.
Fatıma gel belki.
Çocukla gelirse.
Onlara da bir şeyler alın unutma.
Gari gidelim hadi.
Tamam.
Hadi gari gidelim, üşüdüm ben.
Tamam.
Arkadaşlar yolculuğumuza başlıyoruz hemen.
Güle güle gidin. Sessizce gidin, sessizce gelin oğlum.
Tamam anne. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar, videomuza burada başladık.
Hadi güle güle gidin.
Salih'le şimdi Taşköprü'ye geldik pazara.
Buradan alıyoruz ya.
Hemen pazara giriş yapıyoruz.
Buradan almıyoruz mu?
Hadi gidelim Salih gel.
He? Buradan almıyoruz mu?
Cihan abinin yanına gidelim gel. Pazardan alışverişimizi yapıp Taşköprü Sebze Pazarı. Her zaman alışveriş ettiğimiz Cihan abinin yanına uğrayalım. Selamun aleyküm Cihan abi, kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz. Türkiye Cumhuriyetimizin güzel insanların yeni yılı kutlu olsun.
Eyvallah, sağ olasın abi.
Allah'ımız hastalıksız, güzel mi?
Allah her zaman sana neşe versin.
Hepimize önemli olan sağlık, huzur, para pul geçer gider. Anladın mı? Ha, dostluklar baki kalsın.
Eyvallah abi.
Tamam mı? Güzel insan.
Para pul gerekir diyor. Ah, anladın mı?
Salih de burada arkadaşlar.
Eskiler beni tanır, yeniler örnek alır. Kardeşim benim bir fotoya bak şöyle bu arkadaşa.
He he tamam.
Gel buraya gel ha.
Dur ama şey etme, dur sarılma.
Korkma, aramızda sosyal mesafe.
De.
Tamam mı? Buradan Büyükköy halkına sevgi ve saygılarımı söylüyorum.
Eyvallah abim.
Evet, herkese.
Şimdi alışveriş.
Sana yağ var, hadi bakalım. Evet, buyurun efendim. Böyle böyle sattık, böyle böyle battık. Buyurun. Hoş geldiniz abi. Buyurun gençler, buyurun.
Abi biz
Ispanak 6 lira hanımefendi. Çok güzel. Bir kere baksana. Sibelcan gibi aynı ıspanaklarımız bak. Görüyor musun işte lokum deryası, lokum. Ah. Irmakta su kalmadı, ıspanak beğenmiyor millet. Ah daha bugünlerimiz iyi günler.
<laughs> Eyvah.
Anladın mı? Şükredeceğiz. Şükretmezsek Allah bunun beterini yapar. Anladın mı? Anaya babaya saygı kalmadı.
mantarın kilosu ne kadar abi?
Millet bir şey beğenmiyor.
Mantarı diye.
Irmakta su yok. Heh. Ya.
Can abim.
Heh.
Mantarın kilosu ne kadar abi?
Mantar 15 lira canım. Bu kültür mantarı artıyor. Neydin yavrum bunu?
2.50 2.50.
2,50.
Marul var, ıspanak var.
Ha.
Elmalar 5 lira arkadaşlar. Cihan abi, biz 2 kilo mandalina alalım.
Heh. 2 kilo mandalina çekirdeksiz olsun değil mi?
Sen bilirsin, yap kafana göre.
Baba bak bu arkadaşlar, baba, baba, Muazzez Davulcu'nun uşakları bunda bak. Sen Büyükköye selam söyle, canlı yayın yapıyor.
Ya niye gidiyor oraya gidiyor? Efendim.
Muazzez Davul. Kardeş mandalina hazır, başka ne istiyorsun söyle. Portakal ister misin?
Abi tere alalım.
Tere alacağım, evet, sen de tereyi çok seviyorsun.
Maydanoz alalım.
Maydanoz tere, evet. Ali Veli 49.50, buyurun hanımefendi. Evet, hadi bakalım, durmak yok, yola devam. Ondan sonra para yok. Olmaz tabii. Buyur kardeşim, bir tere bir maydanoz verdim, yeter mi?
Cihan abi bir top ıspanak alalım.
Bir top ıspanak, akşam et ekmek yap kendine, güzelce ye.
Eyvah.
Ispanak ne kadar abi?
<laughs>
Heh. Bir yanı soğuk, bir yanı sıcak hava.
Evet, havuç.
Yapacak bir şey yok.
Yılların pazarcısı Cihan abi.
Evet, hayatımız iyi bak.
Ha. Ya ne?
Evet, bir kilo da ıspanak tek geldi bak tam sana. Evet.
Evet abi.
Buyurun kardeşim, bir kilo da ıspanak başka.
Ne aldın mı?
Eyvallah Cihan abim. Benim çocukluğumda arkadaşlar Cihan abinin babası köylere gelirlerdi. Pirinç falan da satarlar değil mi Cihan abi?
Yalnız zoruma giden bir şey var kardeşim.
Bilmem ne oldu.
Pazar bugün seyrek. Cihan abi, pazar bugün seyrek diyorum öyle.
Efendim?
Bugün ha, bugün.
Ya şu anda millet koydu. Salı günü gelen var. Gelmeşte de pazar var. Anladın mı?
İki
Gelmeşte de pazar var diyorsun ha.
Ha, vatandaşı da
tarafta da pazar.
Ha.
zorlamanın bir anlamı yok. Her türlü iş yani görüyor zaten. Anladın mı? Ha.
Gelmeşte de var ya pazar. Evet, pazar.
Yani.
Orada da var pazar, burada da.
Ha.
Şimdi 4 gün arkadaşlar bir de sokağa çıkma yasağı var.
Ha yani.
4 gün yasak var diye.
Tabi.
Bir de sokağa çıkabiliyor yani. Alışveriş yapabiliyor.
Zaten yasak.
Yo bugün pazar ya diyorum, alacağını alır herkes.
Bugün aldı yarın yok.
Yarın yatar akşama kadar. Bir şey olmaz.
<laughs>
Salih bak Salih nasıl keyifli.
Ankara Eminönü Topkapı Sirkeci Beyoğlu, hadi bakalım. Böyle böyle sattık, böyle böyle.
Muz.
Brokoli, muz. Al oradan bir kalıp muz.
Brokoliyi almayalım abi ya.
Brokoli çok sağlıklı, prostatın ilacı.
Anladım da hiç.
Ver oradan bir yarım az bir muz ver, bölüvereyim. Ha, ver onu ha.
Tamam abi, yap kafana göre. Anam neydin Allah'ım.
Buyurun efendim, hoş geldiniz.
Eyvah eyvah eyvah.
Evet, verme beni ellere, görür de dayanamazsın diye, hadi bakalım.
Bir daha söyle bak, bağıra bağıra söyle.
Buyurun, hadi bakalım. Gezme, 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 dağlarda ceylan. Atıyorum firmamızın hediyesi, yeni hediyesi. Gidip beni hatırlarsın. İki de limon koyduk.
Eyvallah Cihan abi.
Tamam mı? Bunu böyle ha. Burada dursun.
Alışverişimiz tamam.
Bu da komşumuzun 20 lira bunu yok verdim.
Onu da hallettik.
Bağırma oğlum, bağırma lan.
Salih.
Evet, şimdi geldi.
Hadi. Yavaş yavaş gidelim.
Dananın kuş tutacağız. Buyurun abla, hoş geldiniz.
Kuru bakliyatları da alalım. Ondan sonra da yolumuza devam edelim.
Burası 4 lira hala.
Çünkü daha köye gideceğiz.
O ucuz, 6 lira alın.
Hayvanlarımız var. Cihan abi hayırlı işler.
Bir şey daha istiyor musun? Sağ ol, Allah'a emanet olun, güle güle. Gel oğlum.
Salih, balcının yanına gidelim diye. Burada da karakovan balı var arkadaşlar. Selamun aleyküm, kolay gelsin.
Sağ ol abi, hoş geldiniz.
Evet arkadaşlar, şöyle göstereyim sizlere. Karakovan balları. Nerenin balı kardeşim bu?
Çankırı Ilgaz'ın balı abi.
Ilgaz'ın balı. Vay be, Ilgaz dağlarından.
Ilgaz Dağı'nın yerli balı abi.
Evet.
Mama alacağız, malı gideceğiz.
Sizi şöyle tanıyalım kardeşim. Kaç senedir mesela babangil bu işi yapıyor diyelim.
Abi babam 25 seneden beri bu işi yapıyor. Dedem de abi 40 seneden beri arıcılıkla uğraşıyor.
Maşallah. Maşallah. Evet arkadaşlar, burada şöyle göstereyim sizlere. Karakovan balı da var. Karakovan balının kilosu ne kadar koçum?
Onların kilosu 120 lira abi.
120 liraymış arkadaşlar. Peteklerin
Peteklerin de kilosu abi 35 lira.
35 lira arkadaşlar kilosu petek. Evet. Burada da küçük bir ev var arkadaşlar. Bunu arılar mı yapmış böyle?
Onu arılar abi kendisi yapıyor. Her şeyini.
Ha, maşallah maşallah.
Mumunu, peteğini.
Arkadaşlar görüyorsunuz işte. Ilgaz'ın dağlarından gelen ballar.
Kendi yerli balımız işte. Nerelere gidiyorsunuz başka kardeşim?
Abi biz başka kışın Boyabat'ta kışlıyor abi arılarımız. Şimdi Ocak'ta abi Aydın'a gidecek.
Aydın'a.
Çam balına.
Vay be, Aydın'da da takipçilerimiz var. Selam olsun. Arkadaşlar arıcımız arılarını gezdiriyormuş böyle.
Aynen abi, biz gezginci arı.
Ha. Evet.
Mevsime göre değişiyor.
Mevsimine göre diyorsun.
Aynen abi.
İl il geziyorlar arkadaşlar.
Çiçeğe göre.
Allah herkese bir rızık vermiş işte. Yani.
Aynen öyle.
Bayağı bir petek var diyorsun değil mi? Şey arı kovan yani.
Efendim abi?
Kovan diyorsun, bayağı arı var diyorsun yani.
Aynen abi öyle.
Çünkü az maz bir şeyden üretilmez bu arı.
Arılar. Onun kilosu 120 lira abi.
Salih ne diyorsun sen bu işe? Salih bakıyor. Salih'in kanatlı hayvanlar olduğu için ilgi alanı tavuk, horoz, hindi. O yüzden fazla şey yapmıyor yani. Kardeşim sana hayırlı işler diliyorum.
Sağ ol abi, eyvallah.
Şu küçük evi bir dartalım mı?
Tartalım abi.
Sana zahmet. Çünkü gerçek bal bulabilmek zor arkadaşlar.
1 kilo 600 gram geldi abi.
Tamam kardeşim. Annem de çünkü balı çok sever. Balda şifa var diyor. Tabi gerçek balı bulmak mesele yani. Bu kardeşimiz de bunu üreten birisi. Kendisine de Allah kolaylık versin diyoruz. Çünkü il il geziyormuşlar.
He?
He?
Alma alacak.
Beğenmedin mi? Salih Efendi. Tamam kardeşim, hemen onu poşete koy ve sen bana. Bu küçük kardeşimize Allah kolaylık versin. Kardeşim kolay gelsin. Allah emanet ol.
Bak öğlen olacak şimdi gari. Hadi öğlen olacak gari, gidelim mi? Malzemeleri alalım da gidelim gari.
Eyvallah, sağ olun. Evet artık gidiyoruz arkadaşlar Salih'le. Gel Salih. Bugün pazar azlık arkadaşlar. Burada da yufkacı var. Arkadaşımız. Tulumba tatlısı yapıyor. Cırık. Saray lokması. Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Fatih abicim hoş geldiniz.
Hoş bulduk kardeşim. Kolay gelsin. Kolay gelsin.
Sağ ol abi.
Hayırlı uğurlu olsun işinizde.
Sağ olun. Sağ olun abi.
Arkadaşlarımız arkadaşlar tatlı yapmaya başladılar. Cırık tatlısı şöyle göstereyim. Daha önce de yufkacı olarak devam ediyorlardı. Yine Kastamonu'da yufka dükkanları da var. İşte oraya tezgahta gördünüz şimdi.
Evet, bu şekilde. Şeyde okudum zaten reklamında. Cırık tatlısı yazıyor. Tulumba tatlısı.
Evet abi.
Şu anda cırık tatlısı olmuş oluyor değil mi Şahin'im bu?
Evet efendim. Lokma, cırık diyoruz. Taze günlük yapıyoruz efendim.
Cuma pazarlarında arkadaşlar böyle Kuzey Kent ne olsun veya nerelere gidiyorsunuz mesela?
Bütün ilçe pazarları gidiyoruz.
Hanönü hepsine gidiyorsunuz yani.
Hanönü, Azdavay, Taşköprü, Bozkurt,
Sahillere de gidiyorsunuz.
sahillerde gidiyoruz, evet efendim.
Oo. Kastamonu'nun aşağı yukarı bütün ilçelerine gidiyormuş arkadaşlar.
Özel günlerde sipariş alıyoruz. Cenaze, mevlid, toplu açılışlar.
Evet. Araba da hazır. Hemen tezgahı aç.
Evet.
Seyyar arkadaşlar her şey.
Bir telefon kadar yakınız.
Ele ah Kamil'im. Bir telefon kadar yakınız diye. %100 doğal diye. Şeker pancarından. Ya şeker pancarı bile ne emeklerle uğraşılıp nerelere katılıyor işte arkadaşlar bakın. Burada da tulumba tatlısı var.
Tulumba, evet efendim.
Şöyle göstereyim.
Saray lokması.
Saray lokması diyelim buna da.
Evet efendim.
Burada da tatlılarımız kızarıyor arkadaşlar. Kendi imalatları kendileri üretiyor bu şekilde.
Evet.
Ya.
%100 doğal şeker pancarı efendim. Glikoz falan yoktur Fatih abi.
Eyvallah kardeşim.
İkram et ya şeye.
Salih yine bir şey diye.
Muhtara ikram et. Muhtarımıza ikram et.
Nereye? Tavuk pazarına mı? Salih bugün de tavuk pazarına gitmeyelim ya.
Ya oradan bir tur daha atarım.
Abla buyurun.
Ya bir tur daha atar gidelim.
18 lira ablacığım.
Buyurun efendim.
18 lira.
Halka tatlı var mı?
Halka tatlısı birazdan çıkacak abi. Hepsi aynı ablacığım. Kaç ne kadar istersen veriyorum.
Ne kadar kilo istediniz Şahin?
Kilosu 18 lira. Efendim %100 doğal şeker pancarı, glikoz içermez efendim.
Tulumba tatlısını. Tertemiz gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Evet Fatih abicim.
Taze taze. Salih tadına bakacak şimdi.
Evet.
Nasıl Salih, beğendin mi?
Hangisini abla?
Evet Salih tulumba tatlısını yedi. Salih nasıl, güzel mi? Beğendin mi tulumba tatlısını? Salih müşterilerin yanında utandı biraz.
Oradan bir öyle gidelim tavuk pazarına kadar.
Tavuk pazarına mı?
Bir tur daha atacaksın oradan.
<laughs> Tamam tamam Salih. Şahin'im biz de şey yapalım. Tatlı alalım oradan.
Tamam abim, ne kadar verelim sayın abim?
Hemen. Tulumba tatlısı alalım kardeşim.
Tamam Fatih abicim, hemen veriyoruz.
Ustam Fatih abiye tulumba veriyoruz.
Tatlımızı da aldık arkadaşlar.
Afiyet olsun.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederiz efendim.
Allah'a emanet olun.
Hayırlı günler. Sağ olun.
Tamam. Hemen.
Abicim teşekkür ederim. Hayırlı günler.
Allah'a emanet olun.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Evet Salih. Artık yavaş yavaş gidiyoruz. Yine zoru derdi arkadaşlar tavuk pazarı. Bak görüyor musunuz? Salih yine bilmiyorum ama tavuk alacak gibi duruyor.
Ne? Onu belki yumurta durun dedi değil mi? Olmayınca.
Salih, senin tavuk satılmış.
Bana ne yap? Burada tor var.
Bak burada deniz horozu var. Bakıyor yine Salih.
Tavuk mu ya? He? Kaç lira? Yumurtluyor mu?
O kesmelik. Yumurtalık değil. Yumurtluya da yumurtala yumurtlayamıyormuş yani. Tavukta yumurtada sıkıntısı var.
Ne? Bir tavuk.
Siyah tavuk. O da tavuk.
Evet.
O
Yumurtluyor.
Bugün pazar azlık arkadaşlar. Salih yine illaki her zaman olduğu gibi bizi tavuk pazarına getirdi. Bakıyor, onları seyreder. Onun hevesi işte.
Dayının.
Bekir abi.